Bu bekçi köpeğimiz kızdı. Yoldan sesler duydu herhalde. Onlara kızıyor. Evet. Yoldan yabancılar geçiyormuş. Onlara saldırıyor. Tamam. Aslan. Tamam oğlum. Aslan. Tamam oğlum. Aslan. Tamam oğlum. Tamam. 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 Çok sinirlendi kerata. Aslan. Hani gel bakayım. Hani benim oğlum. Hani bakalım. Minik. Minik. Gel, kedi var. Şşt. Minik. Şşt. Kedi var gel. Şşt. Hani? Minik. Şşt. Hani kedi? Hani kızım kedi? Hani kedi? Şşt. Gel burada. Bak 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 bak. Burada burada burada. Gel gel gel. <laughs> Gel. Minik. Gel bakayım kızım. Gel bakalım kızım beni. He? Minik misin sen? Evet. Minik. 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 Yakışıklı köpek. Hani benim kızım be. Atla bakayım buraya gel. Hop. Gel gel buraya atla gel. Hop gel buraya gel gel gel. Gel buraya. Buraya gel gel. İşte bak niye gidiyorsun ya? Darıldın mı sen bana? Bak kedi var. Şşt. Kedi var. Kedi deyince hemen gözlerin açılıyor değil mi?
Anlıyor mu şimdi?
Tabii. Tabii kedi deyince hemen kulakları çivi gibi oluyor. Bakıyor sağda solda var mı diye. Buralara kedi sokmayacak.
Vallahi öteki gün çam ağacına çıkartmış kediyi.
Evet evet. O kedileri şey yapıyor, güvercinleri kolluyor. Evet, bunlar artık teke düşecek. Düşmüş daha doğrusu. Bundan sonra tek uçurmak lazım. Altı dolu değil ama bakalım bu. Evet. Olsun, yavaş yavaş olacaklar bakalım. Pırıltıyı da yapıyor. Nokta ile virgül gibi bunlar. Hadi in, in, in. Aferin, aferin. Bunlar nokta ile virgül gibi. Aslan, aslanla minik. Aslanla minik. Hani? Hani bakalım şunlara bak ya. Bir lokmada yutar bunu bu. Bir lokmada yutar değil mi oğlum? Aslan, yutar mısın sen bunu bir lokmada? Yutarsın. Bak. Yutarsın değil mi? Hı?
Yutarmış. Tamam bakalım. Tamam bakalım. Çabuk yerine gir. İçeriye. Çabuk yerine. Aferin. Aferin benim kızıma. Şu Rüzgar'a da bir bakalım orada mı? Rüzgar. Rüzgar. Gel. Rüzgar. Gel oğlum. Gel. Hayır. Hayır ya. Ne oldu ya? Ne oldu? İçeriye mi girdin? Uuu. Niye kızdın? Dur. Lan. Hadi. Eşek seni. O senin emsalin mi lan? O senin emsalin mi? Eşek seni. Gel minik gel. Gel hadi buraya minik gel. Açıyorum kapıyı. Minik gel. Şşt. Şşt. Gel hadi gel, açıyorum kapıyı gel. Gel hadi gir. Hadi gir bakalım. Aferin. Aferin. <laughs> Buranın bekçileri de bunlar, buraya sansar gelmesin diye. Bunları burada tutuyoruz. Yoksa bu hayvanlarımızı burada sansar yer. Değil mi? Rüzgar. Değil mi benim oğlum? Haniymiş benim oğlum be? Haniymiş benim oğlum? Hop. Hop. Rüzgar mısın sen? <laughs> Tamam tamam, dur bakalım. Dur bakalım. Evet. Metin kardeşimizin finosu hastanedeyken gitmiş. İnşallah doğururlarsa buradan Metin kardeşimize göndereceğiz nasip olursa. Oo, bunlar kızıyor ya. Niye kızıyorsun ona? Niye kızıyorsun ona? Bak, niye kızıyorsun ona? Hmm. Gel Rüzgar. Rüzgar. <laughs> Evet, bu bekçiler de burada bu kadar. Şimdilik e, şu hayvanlarımızı tutalım. Söz verdiğimiz gibi bunları tutacağız bu akşam götürelim. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.